Ha, ışığı biraz az yanıyor.
Malzemeyi gizli gizli deniyoruz.
Onu ben de fark ettim ama bizim pillerden olabilir o.
Malzemeyi gizli deniyoruz. Bu neymiş ya? Özgür Kanal 76 arkadaşlar. Bir yapıştırın, yapıştırın. Bir şey diyeceğim.
Özgür abiye de abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar, şu anda işgal geldi.
Sen bunu istemiyor musun?
Çok muhabbet ediyoruz. Biraz gezelim de gezelim
Tamam, gezelim.
Bunu istemiyor musun bunu?
de.
Gezelim.
Çalışıyor mu?
Tabii ki. Bak. Ya çalışıyor işte oğlum bak.
Gürbüz abi burası sende mi?
4 çeker bak.
Şu hesap. Dur abi.
Diyor, yapıyorlar dedi.
Yapıyorlar abi.
Yapıyorlar, eğer uzun süre kullanılmadıysa kaydı da düşmüş olabilir. Kayıt yapmalar lazım 2 dakikalık.
Avcılardan 80'e aldım ben.
Bakayım.
Bunun şeyi de yok. Sorunu da yok.
Ha, kart takınca istiyor.
Bunu dükkandan aldım ben.
Ha.
Dükkandan aldım yani, evden almadım onu.
Kart takınca şebeke istiyorsa düşmeden dolayı da olabilir o zaman. Kayıttan dolayı da olabilir.
Bilmiyorum ki şebeke istiyordu. Kart taktım ben.
Kuzen kaçıyor musun? Nereye? Ayaküstü buna ne vereyim ya? Buna bir şey söyle de hemen gizleyeyim. Hanıma alıyorum bunu. Kırmızı fener ya. 10.
5 desem 5'e der abi.
Ya o benim kardeşim ya.
Abim gibi değil. Abim
Abi veriyoruz hemen biz kaçıyoruz.
50 ise sana 100 diyor.
Hadi sağ olasın. Var mı isteğin?
Kendinize dikkat etmeyin.
Hadi sağ olasın.
Başka bir şey değil.
Görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol.
Hayırlı.
Sağ ol abi.
Ha, ışığı biraz az yanıyor.
Malzemeyi gizli gizli deniyoruz.
Onu ben de fark ettim ama bizim pillerden olabilir o.
Malzemeyi gizli deniyoruz. Bu neymiş ya? Evet.
30 yapar mısın diyor. 30.
Yaparsın be abi. Bak takipçiler diyor ki 30 bile fazla verdim diyor. İyidir diyor.
Şu an canlı yayını 30'a versinler diyor.
Ya bence var ya 30'a ver kurtul bunlardan.
Şöyle bir ocaktan mangalı bir araba.
Yok, bunlarla uğraşılmaz bunlarla.
Az önce baktık zaten.
Bu neymiş ya? İbo. Gel İbo. Bak bak ne buldum.
Geldim abi. O mikrofon gözüme çarptı, tam anlayamadım abi.
Evet. Benziyor.
Sana bozuk para da lazım olur ha. Oğuzhan bir yandan sen sayı, o da oradan sayı ha.
Kanki helal et. 35 al.
Evet Özgür abi bir şey buldu.
Özgür abi mikrofon mu buldu?
Özgür abi ne bulduk?
Ya
20 TL 20 TL ideal demiş de biz 35 verdik arabaya ya. Uzaktan kumandalı olduğu için verdik.
hayır, bir şey diyeceğim.
İçinde pili falan var.
Bir şey diyeceğim. Bu şeye benziyor da ne?
Artık çok geç verdik. O ne biliyor musun abi? Onu göğsüne yapıştırıyorsun şuraya. Onun normalde şeyler kullanıyor bu yayınlarda. Şey yayıncılar ama sen söyle.
Abi öyle mi?
Televizyon yayıncıları kullanıyor. Göğsüne yapıştırıyorsun direkt. Şunu da kulaktan alıyor.
Allah Allah. Bunun ama bir şeyi gene vardır.
Bakın mikrofon buldu Özgür.
Ne kadar olur abi?
Aa bak, içinde de bize not bırakmışlar.
He.
Kulaklık mikrofonu bozuyormuş.
Bozuk.
Onun için yani diyor ki almayın.
He.
Biz de bunu aynı şekilde koyalım.
Yani alan kişi de bilsin ne olduğunu.
He.
Şu an 254 kişiyiz.
Bu onun ağzı değil mi herhalde?
Şarjımız %45 kaldı.
Arkadaşlar 254 kişi, 254'ü de Özgür Kanal 76'ya abone olursa 254 tane hediye göndereceğim size.
Şaka yapıyorsun bak abi. Ekran kaydı alırlar, göndermezsin.
Evet.
Bu ne kadar kanka?
Yani gönderme derken gelip elden alabilirler.
He.
Ne isterlerse.
Abi yabancı değil, ona da bir güzellik yapma.
Onların canı sağ olsun ya.
Güzel mantar 59 var.
Bu arada bizim YouTube'u izleyen arkadaşlar da abone olursa sevinirim arkadaşlar.
Şu an 1000K beğenimiz oldu abi.
35 olur diyor.
İbo'ya bak, İbo'ya. Ne kadar gariban gariban konuşuyor bak. Lütfen abi.
Bu YouTube, o TikTok. Ben izliyorum abi. Tamam izle. O zaman şöyle yapalım. Bize bir takipçi istesene kardeşim.
Yine de girdi şey yaptı.
Sana bol takipçi diliyorum abi. Eyvallah.
Hediye attım diyor Eda. Çok teşekkürler.
İsmi lazım değil.
Yani bu hediye.
Baş harfi Kanal 76. Beni yorma, beni
Özgür Kanal 76 arkadaşlar. Bir yapıştırın. Yapıştırın. Bir şey diyeceğim.
Özgür abiye de abone olabilirsiniz.
Evet arkadaşlar şu anda çıkar geldi.
Sen bunu istemiyor musun?
Çok muhabbet ediyoruz. Biraz gezelim de
Tamam
Bunu istemiyor
ürünlere bakalım.
gezelim.
musun bunu?
Gezelim.
Çalışıyor mu?
Tabii ki. Bak. Ya çalışıyor işte oğlum bak.
Gürbüz abi burası sende mi?
Pil taktın mı?
4 çeker bak.
Şu hesap. Dur abi. Abi lafın yarım kaldı. Devam edebilirsin. <laughs>
50 lira. Adam.
Gürbüz baba ya. Bunun kumandası yok değil mi?
Gürbüz abi bu arada buranın daim esnaflarından biri.
Vallahi abi tezgah aldığımız için biliyorum içinde ne var ne yok. Haydi dolaşalım arkadaşlar.
Bu bunun olabilir mi lan?
O evet.
Hoş tuş kilidin nasıl
Olamaz.
Yüksek ihtimal.
lan? Göstersene tuş kilidini.
Ya kışkırtımı göstereyim ya size.
Böyle bir tuş kilidim var, gözünü seveyim ya.
Bırak işte.
Sedat abi video çekeceğim.
Sedat abi gel gel. Gel seninle çeksinler gel.
Instagram'a falan da koyuyor musun?
Hadi dolaşalım.
O zaman kendim bilirim. Şeyde var, Instagram sayfamızda var.
Yalnız gerçekten güzel bir şey bu, biliyor musun?
Kanalımızda var. Ulaşabilirsiniz.
Attığınızı karalıyorsunuz. Finalde 10.000 lira kalıyor cebe.
Ha şurada vardı. Dur şu şam ağacını sorup gidiyorum.
Oğlum 10.000 lira bunun içine sığar mı bu kadar para lan?
Abi işte onu
Reis bunların hepsini attığın zaman sığıyor mu bunun içine ya?
Evet abi sığıyor. Bunu da yeni tasarlattım.
Abi yer bile kaldığı söyleniyor.
Özellikle denettirdim yemin ediyorum. Valla.
Sosyal medyada bizim müşteri kitlemiz var.
O yüzden bak rakamları biraz büyük yazdırdım bu sefer.
Evet.
Hadi bize kasa lazım abi. Kasa patlatıyoruz, var mısın abi?
Bunları attığınız parayı
Abi
Kasana güveniyorsan.
karalıyorsunuz. Finalde 10.000 lira kalıyor arkadaşlar.
Ben güveniyorum.
25 liraydı değil mi bunlar?
Benim PS'de kasam kanka bomba attılar.
25 lira mıydı bunlar?
Olsun 25 olsun.
Ha, 25 lira.
Vallahi bomba attılar.
<laughs>
10. kattan attılar kasayı. Şartları da geri kullanacaksın.
Biz de öyle bir
Ha harbiden bizim video planımız vardı değil mi?
video çekelim diyoruz.
Ben inan işi goy goyundasın sanıyorum. Doğru. Bir video planımız vardı.
Yo ben buna daha önce söyledim böyle bir içerik.
Aynen.
Bir dedim YouTuber gelse de biz dedim bu işe yürü gelsek.
Olur abi. Yani bizim kanalımız çok çok büyük bir kanal değil ama yapmak isteriz yani.
Büyürsünüz.
Şöyle. Arkadaşlar Jabra kulaklık buldum. Yani şurasında bir yıpranma var. Ama ben bunu ne yaparım biliyor musun abi? Şuraya ince bir şey sokarsak makaron bura olmasa da olur.
Hmm.
Fiyatını da evet, fiyatını da hemen göstereyim.
Canavar gibi olur abi.
Jabra. Jabra Bluetooth kulaklık. Görseller diyelim. Evet, burada Cimri'de 9000. Ama bunun burada da bir şey var. Bu o değil herhalde. Yani bu o 9000 ise bu da iyi paradır. Ha abi?
Kesin abi.
Bak.
Ama Jabra'nın genel şeyi öyle abi.
Ha, bizim Jabra bu.
Kulaklık için.
Bak bizim Jabra bu. Ulan 200 liraymış bu. Biri 9000 lirayken biri nasıl 200 lira oluyor ya?
Kaliteyle mi alakalı acaba?
Yani gene de alınır ya. Bu ne kadar abi? Kulaklık. Bana 100 lira. Adamsın. Burası kopuk ya, baksana.
Hmm.
Ben bırakıyorum bunu. Aa, 4 tek mouse. 400 lira. Alınabilir. Şöyle.
Ben onu ayrı aldım. 4 kiloya 200 gram eksik. 4 kiloya 200 gram eksik.
Aküye baksana.
Ben 200 lira para vermişim ona.
İyi de şey yapmışlar ama.
Ona satarım.
Ha. Bunu bozuktur zaten de.
200 lira ben almışım diyor. Vallahi.
Abi kolay gelsin.
Sağ ol.
Bu mouse ne kadar? Mouse.
O 30 lira.
Bir 20 vereyim mi?
İnan kurtarmıyor.
Vereyim ya 20.
Kurtarsa alırım.
Eyvallah.
Ben pazarlık ediyorum da.
Ha. Ona bir 25 vereyim o zaman ya.
Bu ne abi?
Ha?
Bu ne?
O da şey, sigara.
Hmm. Çakmak mı yoksa diyeceğim de.
Yok yok sigara.
O yüzden. Bundan başlı başlıyor şey.
Ha, onun içine o şeylerden, küçüklerden koyuyor. Buyur abi. Bunu hiç denemeden aldık. Ama inşallah çalışıyordur. Çalışır ya.
Bunlar şey abi ya.
Ha, çalışır bu.
Var bir şeyi.
Tabii tabii onun için aldım zaten. Takı içinde.
O mu acaba?
Tabii A4 tek yazıyor.
Hı. Hayırlı olsun.
Normalde mouse almıyorum biliyorsun.
Ha. Ama
Ama böyle marka olunca alıyorum.
hayırlı uğurlu olsun.
Eyvallah.
Bilgisayar ne diyorsun abi?
Abi o 1400. 120 GB SSD mevcut. Abi müsaade eder misiniz ben geçeyim?
Oo.
Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
4 GB RAM'i mevcut. Çalışıyor, aktif. Adaptörü yoktu. Çoklu şarj adaptörüyle şarj ettim.
SSD varmış bak.
Şarjı son raddeye kadar yetişebildiği kadar yetişti.
Hı.
Abi şöyle müsaade etseniz çünkü abiler de gelip geçecek ya. Kusura bakmayın.
Estağfurullah.
Gelin gelin.
Bu tablet senin dediğin mi abi?
Yok abi benimki ufak.
Şey. Windows. Bu tablet ne kadar kardeşim?
Abi o 200.
Ha, Kocaeli.
50.
Buyur abi.
Ha seninki burada.
Bilgisayar tablet abi.
Ha.
İnternet.
Ne marka bu?
Bunda bu şey işte abi. Vestel henüz şeyin
Ha, Vestel. Vestel bu.
ne Vestel mi? Bir saniye.
Aa,
Arkasında yazıyordu galiba. Dell.
Del del.
Intel.
Ana Google açıldı.
Hmm.
Evet. Bu Hakkı abi de. Sen bunu bir gruba at. İsteyen olursa yazsın.
Tamam abi. Benim internete bağlı direkt. Telefonun internetine.
Ne kadar abi bu fiyatı?
1200 abi.
1200 TL mi bunlar?
Hmm.
Bilginize. Buldun mu abi telefonları?
He ya.
Bayağı bir seçtin herhalde.
Diyor yapıyorlar dedi.
Yapıyorlar abi.
Yapıyorlar, eğer uzun süre kullanılmadıysa kaydı da düşmüş olabilir. Kayıt yapmalar lazım 2 dakikalık.
Avcılardan 80 aldım ben.
Bakayım.
Bunun şeyi de yok. Sorunu da yok.
Ha, kart takınca istiyor.
Bunu dükkandan aldım ben.
Ha.
Dükkandan aldım yani evden almadım onu.
Kart takınca şebeke istiyorsa düşmeden dolayı da olabilir o zaman. Kayıttan dolayı da olabilir.
Bilmiyorum ki şebeke söyledi. Kart taktım ben şey yapmadı. Onu da açık sana söylüyorum ki yani alan şey yapmasın diye.
150 lira.
Hani.
Adamsın adam abi.
Ne abi bak yanındaki sağlam ama.
Helal olsun. Evet.
O da Vodafone.
Bu araba ne kadar abi?
Araba 50 lira. Ha?
Kumandası var mı?
5 lira aldım ben neyim? 200 liraya aldım bunu ben ya. Ama pandemiden evvel aldım.
50 lira.
Annem kullandı kullandı. İşte elini yaşlı kadın elinden düşürünce bu sefer telefon edemedi.
Güzel ama kumanda yok. Pil yok.
Götürdük herhalde ne yaptıysa
Bak çalıştı.
Aksesuar.
ne yaptıysa yani tamirci yaptı anladın?
Yani çalıştığı için.
Dolayısıyla her şey sağlam ya. 5 lira bunlar. 5 lira, 5 lira.
Buradan hep ucuza <laughs> veriyorlar abiler. <laughs>
Yo, ben buradan çok memnunum. Daha buradan almadığım bir şey olmadı sağ olsunlar. Ama şimdi düğmesi de yok. Bak hele. Açma kapama düğmesi yok. Vallahi 100 dedi.
Vallahi 100 dedi.
Muhittin.
Hatta ne dedi biliyor musun abi?
Ha?
Herkese 50, sana 100 dedi.
Adam. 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 Düğme, baksana açma kapama düğmesi de yok.
Esprisine gönderdi bizi abi.
15 verin.
Döner ısmarlayacağım sana.
Tamam dedi. Döner de ısmarlarım.
<laughs> Surata bak ama.
<laughs>
Lan 100 lira dediydik ha.
Yo, ben şaka yaptığını biliyorum ya. Sağ ol abi. Bu 83 numaralı tezgah ya. Muhittin'in 10 numara. Buranın en sevdiğim tezgahı burası.
Müzik açtılar, biz kaçar. Kuzen kaçıyor musun? Nereye?
Gitme vaktim geldi.
Ayaküstü buna ne vereyim ya? Buna bir şey söyle de hemen gizleyeyim.
Kaç lira veriyor?
Hanıma alıyorum bunu. Kırmızı fener ya.
Kaç lira veriyor?
10.
5 desem 5'e de razı olur herhalde.
Ya o benim kardeşim ya.
Abim gibi değil. Abim herkese 50 ise sana 100 diyor.
Abi veriyoruz hemen biz kaçıyoruz. Hadi sağ olasın. Var mı isteğin?
Kendinize dikkat etmek için.
Hadi sağ olasın.
Başka bir şey değil.
Görüşürüz. Eyvallah. Eyvallah. Sağ ol.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi. Ha. Neyi?
İndirecek yeri de kötü. <laughs>
Abi çantam çok yırtıldı ya. Hakkı baba sende vardır çakmak.
Yeri de kötü yani.
Yok. Çantam yırtıldı diyorum. Sende vardır çakmak diyorum ya. Sende vardır çanta. Bak bu demin bu drone'un içindeydi. Söküp buraya atmışlar arkadaşlar. Yapmayın ya. Şöyle malzemeleri bozmayın. Bakın ah. Bu buranın arkadaşlar. Taktım. Şöyle fıstık gibi. Ah bunu da taktım. Bakın çalışıyor da. Ha bitmiş. Demin çalışıyordu. Evet başka tezgahlara uçalım. Arkadaşlar burada da kimse yok bu tezgahta. Köşede kalmış. Vay. Güzel saatmiş. Reyme Sofer. Japon. Yani güzel bir saat çıkabilir bu. Hemen bakayım sizi de merakta bırakmayayım. Reyme. Part time şoför geldi ya, böyle bir şey yok.
Hiç böyle bir saat yok arkadaşlar. 250 TL.
Pardon abi.
Saat ne kadar abi? 50 lira. Bir de kutuya koymuş dedim, güzel bir saattir ama değil. Arkadaşlar saat 12 oldu. Aramaya devam ediyoruz. Artık dipte, kıyıda, köşede ne kalmışsa. Bu bile bence güzel bir kulaklık. Bu tezgah bayağı boşalmış. Bayağı doluydu sabah.
Arkadaşlar burada da
Buradan yürüyelim.
ayakkabılar sıfır fiyatına bu tezgahta. Arkadaşlar kazasız belasız bir pazarın daha sonuna geldik. Bakalım çıkışta güzel bir şey bulabilecek miyiz? Genelde bizim çıkış bombalarımız iyi oluyor. Genelde çıkışta güzel malzemeler yakalıyoruz. Bakalım yakalayabilecek miyiz gene. Bizim aldığımız kulaklıktan. Bunun siyahını almıştım. Bu kulaklık ne kadar? 20'ye alınır mı aslında ya? Bu ne ya? Ha, buradan kopuk arkadaşlar.
Ya her zaman o aldığım silahların tüpünden görürdüm. Bugün hiç göremedim arkadaşlar ondan.